Efendim Gaziantep'ten herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde tereyağı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Teknoloji gittikçe gelişiyor. Önceden biz küçükken köye gittiğimizde bu şekilde beşik gibi yayıklar olurdu. Teyzem, nenemgil onun içerisinde güzel bir tereyağı yaparlardı. Veya bu şekilde dik kova tarzında yayıklar olurdu tahtadan. Bu şekilde tokmakla vura vura güzel bir tereyağı yapılırdı. Biz de bugün teknolojiyi kullanarak el blenderıyla güzel bir tereyağı yapacağız. Daha önceden bu şekilde cam kavanoz veya plastik kavanoz kullanarak çok tereyağı yaptık. Ama son dört beş yıldır kızım ve eşim blender veya buradaki mutfak şefiyle çok harika tereyağı yapıyorlar. Öncelikle yoğurt kaymağını nasıl aldık onu izleyin. Ardından tereyağı yapmaya başlayalım. Tereyağı için yoğurdun kaymağını alacağız. Bu şekilde köy yoğurdumuz var. Sürekli köyden yoğurtçumuz bize yoğurt getiriyor. Üzerindeki kaymağı alıp düzenli olarak tereyağı yapıyoruz. Şöyle üzerindeki kaymakları alacağız. Bu şekilde. Ben bunları yaklaşık üç dört haftadır biriktiriyorum. Buzlukta muhafaza ediyorum. Gördüğünüz gibi bayağı bir çoğaldı. Yüzünün kaymağını bu şekilde alıyoruz. Sizler de yapmak istiyorsanız bu şekilde doğal köy yoğurdu bulabilirseniz yüzünün kaymağını alıp güzel bir tereyağı yapabilirsiniz. İnşallah yarın hep birlikte tereyağı yapımını göreceğiz. Yüzünün kaymağını aldık. Evet, biriktirdiğimiz bütün yoğurt kaymaklarını buradaki kabımıza alıyoruz. Genelde en güzel tereyağlar yoğurt kaymağıyla yapılıyor. Biz de yoğurt kaymağıyla yapacağız. Efendim tereyağımızı yapmaya başlıyoruz. Şu anda yaklaşık beş dakika oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş yağlar çıkmaya başlıyor. Kullandığımız yoğurt bayağı bir yağlı yoğurt olduğu için işlem biraz daha çabuk olacak. Tabi ara sıra blender'ı dinlendirmemiz gerekiyor. Çok ısınınca dinlendireceğiz. Tekrar tekrar devam edeceğiz. Evet, şu an on dakika oldu. Bu aşamada şöyle bir su bardağı ılık suyumuz var. Bunu ekleyeceğiz. Tereyağımızın daha hızlı çıkması için ılık su kullanıyoruz. Parmağımızı yakmayacak şekilde ılık suyu ekledim. Tekrar devam ediyoruz. Şu an on beş dakika oldu. Gördüğünüz gibi yağlar çıkmaya başladı. Devam ediyoruz.
Hala devam ediyoruz. Şu an yirmi beş dakika oldu. Gördüğünüz gibi yağlar bayağı bir çıkmaya başladı. Biraz daha yolumuz var. Biraz daha yaptıktan sonra burada soğuk suyumuz var. Soğuk suyu ekleye ekleye tereyağımızı çıkartmaya devam edeceğiz. Yağlar yüzeye iyice çıkmaya başladı. Bu aşamada soğuk su ekleyeceğiz. Böyle çok fazla değil. Yavaş yavaş soğuk su ekleyip yağın daha çabuk çıkmasını sağlayacağız. Efendim şu an toplamda kırk dakika oldu. Şöyle yağları göstereceğim. Bayağı bir çıktı. Biraz daha devam edeceğiz. Soğuk su ekleye ekleye kırk dakikadır tereyağını çıkartmaya çalışıyoruz. Ama ara sıra blender'ı dinlendirdik. Çünkü çok ısınıyor. Sürekli çalıştırmayın. Blender'ınız bozulabilir. Ara sıra dinlendireceğiz. Yaklaşık bir on dakika daha devam edeceğiz. Yine soğuk su ekliyorum. Efendim gördüğünüz gibi alttaki ayran bayağı bir durulaştı. Yani incelmeye başladı. Şeffaf bir görüntü alıyor yavaş yavaş. Bütün yağlar da yüzeye çıktı. Bu aşamada yağlarımızı çıkarıp buradaki soğuk suyu alacağız. Ve bu arada şu an toplamda tam bir saat oldu. Bir saat ara ara durarak yağımızı yaptık. Şöyle bir tane süzek kullanacağım. Bu şekilde bakın mis gibi tereyağı çıktı. Önce biraz bu şekilde sallayıp fazla ayranını döküyoruz. Tabi bu işlemi isterseniz direkt elinizle yapabilirsiniz. Ama elimizle yaptığımızda içerisinde bayağı bir yağ kalıyor. Şu an mis gibi yağımız hazır. Direkt buradaki soğuk suyu aldık. Tekrardan süzerek büyüteceğim. Büyük süzekle devam edeceğiz. Eskiden bu işler daha zordu. Yani küçükken köye gittiğimde, annemgilin köyüne gittiğimde uzun süre bu yağı çıkartmak için uğraşırlardı yayıklarda. Tabii şimdi elektrikli yayıklar çıktı. Daha da kolaylaştı. Tereyağımızın hepsini bu şekilde yapıp geleceğiz.
Evet. Tereyağımızın hepsini buraya aldık. Burada da ayranı kaldı. Şu ayranın tadına doyum olmuyor. Şöyle bu ayranı bir kez denemenizi çok isterdim. Çok ekşi oluyor. Köyden bize gönderirler ara sıra. Böyle asitli bir ayran olur. Çok da lezzetli bir tadı olur. Biz bunu ayran olarak kullanacağız. Buradaki çıkan tereyağlarını sütünden ve ayrandan arındıracağız. Soğuk suyun içerisinde suyun rengi değişene kadar bu işleme devam edeceğiz. Toplamda iki buçuk kilo yoğurt kaymağımız vardı. Tabi içerisinde biraz da ister istemez yoğurt karışmıştı. Bakalım ne kadar tereyağı çıkacak. Tekrar soğuk su ekledik. Tahta kaşık yardımıyla tereyağımızın ayranını çıkartacağız. Ta ki su berraklaşana kadar. Bir kez daha suyunu değiştireceğim. Son suyunu alacağız. Tekrar soğuk su ekledim. Şöyle arasını aça aça içindeki ayranların çıkmasını sağlayacağız. Uğraştığımıza değer mi derseniz bence değer. Yaklaşık bir saat on dakikadır uğraşıyoruz. Mis gibi tereyağı çıkarttık. Evet, bütün ayranını çıkarttık. Şu anda tereyağımız hazır. Şöyle suyunu sıkacağım. Tereyağımız hazır. Suyunu iyice sıktık. Tartacağız. Bakalım ne kadar gelecek. üç yüz kırk dört gram tereyağımız çıktı. Olsun. Bence güzel oldu. Evet, tereyağımız sonunda hazır. Gördüğünüz gibi böyle de bir şekil verdim. Çok da güzel oldu. Toplamda üç yüz elli gram civarı tereyağı çıktı. Şöyle bir parça tadına bakacağım. Tadına bakmasam olmaz. Bu tereyağı kahvaltıda çok güzel oluyor. Yemekler ve pilavlar içinde kullanabilirsiniz. Ama kahvaltıda gerçekten çok lezzetli oluyor. Şöyle bir parça ekmeğimize süreceğiz. Kıvamı çok güzel. Tereyağımızın rengi beyaz. Koyun yoğurdu kullandığımız için rengi bu şekilde. İnek yoğurdu olsaydı biraz daha sarımtırak olurdu. Bahar ayında olsaydık hayvanlar otladığı için yağımızın rengi biraz daha sarımtırak olurdu. Şöyle bir parça tadına bakalım müsaadenizle. Bismillah. Evet, böyle mis gibi süt kokuyor. Çok güzel olmuş. Efendim, bugünlük de bizden bu kadar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, video hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın.